Ergen gibi ne düşman sevdası varmış.
Tamamdır.
Hayır seni niye tehdit ediyor ki?
Şu tepsiyi de vereyim mi annesi?
Ya şu bütün her şeyi bir anlatsana bana yani.
Sonradan müzik koyarım. Şu şeyi vereyim.
Bir de beni gizli numaradan arıyor.
Sesim iyi gitmiyor zaten.
Ama kesin Mustafa, eminim yani.
Siyah.
Ne?
Alttakini.
E'si henüz istediği bir şey yok.
Bunu koyak da bir
Bu
Ama
şey dursun.
yıkanmamış ki herhalde.
korkutuyor işte.
Yıkandı.
Kızım ne diye korkutuyor? Sen korkutacak ne yaptın?
Da öyle kalıyor kız.
Bir söylesene bana onu.
Küçük anne.
Ay ben ne yapmış olabilirim ya Leo? Allah'ın delisi işte. Hayır beni kalkıp durabilir de yani.
E söyle Apo'ya geri tıksın o zaman içeri.
Ay olmaz. Şimdi abuk sabuk konuşur. Herkesin kafası karışır falan.
Ha deli öyle şeyler söyleyebilir ki herkes inanabilir diyorsun yani ha? Işıl ne haltlar karıştırdın sen yine ya?
Ne haltlar karıştırmış olabilirim Leo ben ya. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Bak daha sen inanmıyorsun bana. Kim bilir onlar ne yapar?
Peki. Peki inandık diyelim. Ne yapacağız peki?
Bir an önce uzayalım. Bir şu şirketi batırma işini hızlandıralım. Yapalım ya bir şeyler.
Aşkım sen iste yarın kapatıp gidelim. Onda sıkıntı yok da bu parayla maksimum 2 ay falan idare edebiliriz. O kadar riske girdik. Ya biraz sabredelim ya.
Ne sabredeceğim Leo ya? Ya yan evde telefon sapının delinin önde gideni oturuyor diyorum sana. Hayır, bugün biraz korkuttum gerçi ama belli de olmaz yani.
Ya bak ne güzel korkutmuşsun işte. Rahatla biraz ya.
Yine de dikkatli olmak lazım. Ya bu deli çıkıp çıkıp gidiyor bir yerlere evden arada sırada. Ne yaptığı belli değil. Sen en iyisi yarın bunun peşine takıl bakalım, takip et. Kimlerle buluşuyor, ne yapıyor bir anlayalım.
E dükkan ne olacak?
Ay burada yalnız değildi. Ülker'e eleman yolladım.
Ay. Ağzını yüzünü. Her yerden fırtlıyor bu herif ama ya. E ben arıyordum zaten eleman.
Tamam sen devam et aramaya. Ay geleni ben sepetlerim hemen, merak etme. Yalnız senin burada olduğunu kimse görmemeli.
İşte çok merak ediyorum. Bu olayın sonunda bizi ne bekliyor acaba?
Benim bu Mustafa delisinin ipliğini pazara çıkarmam lazım. Tamam mı? Bunu alıp geldiği hastaneye geri tıkalım. Hemen.
Bana bak. Senin benden gizlediğin hiçbir şey yok. Eminsin değil mi?
İlişkimizi gizliyorum ya herkesten. Yetmez mi Leo? Ya biz aynı gemideyiz.
İyi bakalım. Can sıkıcı ama.
Sıkıcı tabii. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Beni Zülker abi yönlendirdi.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler. İsim neydi?
Gülizar ben.
Gülizar. Gel bakalım Gülizar, konuşalım seninle. Deneyimin var mıydı?
Yok.
Olsun.